Nevşehir İl Genel Meclisi Mayıs ayı toplantısında çevre yolu yapımı onay gördü. Bunun dışında birçok köy yolunun da yapımı gündemde. Nevşehir İl Genel Meclisi Mayıs ayı toplantısı yapıldı. Meclis gündeminde yer alan maddeler üyeler tarafından onaylandı. Alınan kararda Gülşehir Çevre Yolu, Çat Yolu ve birçok köy yollarının yapılmasına dair kararlar alındı. İl Genel Meclisi tarafından alınan karar şu şekilde. İl Özel İdaresi Yol ve Ulaşım Müdürlüğü'nce Merkez Nevşehir Hastanesi, Gülşehir Çevre Yolu yapımına ilişkin hazırlanan yazıları ekibindeki işlemli rapor doğrultusunda çevre yolunun yapılmasına, İl Özel İdaresi Yol ve Ulaşım Hizmetleri Müdürlüğü tarafından hazırlanan köy yolları birinci kat asfalt kaplama, köy yolları ikinci kat asfalt kaplama, köy yolları yama, sanat yapıları, Nevşehir Çat Kasabası kaplama ve köy yolları kumlama, iki bin yirmi üç yılı yatırım programının hazırlandığı şekliyle kabul edilmesine kararı oylanarak karara bağlandı. Bu maddenin oylanmasıyla birlikte çalışmalarının ne zaman başlayacağı merak konusu olurken, çevre yolunun ne zaman yapılacağı vatandaşlar tarafından merak edilmeye başlandı.